Sihirli Önlük kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çökertme kebabı olacak arkadaşlar. Ben bugün tavukla hazırlayacağım. Aslında orijinalinde etle de hazırlanıyor. Ama ben bugün çok daha pratik olsun diye tavukla hazırlamayı tercih ettim. Benim burada 2 tane tavuk göğsüm var arkadaşlar. Önce tavuk göğüslerini biraz iri ve uzun olacak şekilde doğruyorum. Benim tavuğum buzlu olduğu için arkadaşlar biraz daha rahat doğradım. Bütün tavuklarımı böyle doğradıktan sonra bir karıştırma kabına alıyorum. Şimdi üzerine bir tane rendelemiş olduğum soğanı, 2 yemek kaşığı yoğurdu, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ üzerine döküyorum. Şimdi baharatlarını dökeceğim. Burada tuz, karabiber ve pul biberim var. Biraz da kekiğim var. Onu da üzerine şöyle ilave ettikten sonra bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bütün tatlar birbirine geçsin diye iyice karıştırıyoruz. Ve şimdi marinasyonumuz hazır. Üzerini bir streç filmle kaplıyoruz ve en az 4-5 saat dinlenmesi için şimdi buzdolabımıza kaldırıyoruz. Biz de bu esnada patateslerimizi doğrayalım. Benim burada 5 tane patatesim var. Önce patateslerimi yuvarlak olacak şekilde ince ince dilimliyorum. Sonra her bir dilimi tekrar çok ince olacak şekilde kibrit çöpü dediğimiz biçimde doğruyorum. Patateslerinizi ne kadar ince doğrarsanız o kadar çıtır ve güzel olur arkadaşlar. Benim patatesim tam kızartmalık patates olduğu için ben böyle yapıyorum ama sizin patatesiniz böyle değilse önce doğradıktan sonra biraz suya atıp bekletip kurutup ondan sonra kızartabilirsiniz. Bu noktayı kaçırmayın arkadaşlar. Bütün patateslerimi bu şekilde doğradım. Şimdi marinasyonda beklettiğimiz tavuklarımızı iyice kızdırdığımız tavamıza döküyoruz. Ve ağız açık olacak şekilde tavuklarımızın önce suyunu bırakmasını ve çekmesi için bir tarafta pişirmeye bırakıyoruz. Biz de dilimlemiş olduğumuz patatesleri kızartıyoruz. Şöyle bir püf noktası var arkadaşlar. Patatesle tavuğun aynı anda pişmesi gerekiyor. Patateslerimizin yumuşamaması için servis esnasında.
Şimdi patateslerim güzelce kızardı. Tavuklarım da güzelce kızardı. Şimdi büyükçe bir servis tabağına patateslerimi aldım. Ve üzerine sarımsaklı yoğurt yaptım. Bolca olacak şekilde şöyle gezdirerek döküyorum. Benim bu miktarda arkadaşlar, verdiğim miktarlarda tam 4 porsiyon yemek çıktı. Benim bu servis tabağım çok büyük olduğu için böyle bir tane yaptım şimdi size görseli göstermek için. Yoğurdumuzun üzerine kızartmış olduğumuz tavuklarımızdan da şöyle bol gelecek şekilde, bol olacak şekilde şöyle döküyorum. Ve ben bir kenarda da önce tereyağla kırmızı biber yaktım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Ve bu sosumuzdan da şöyle bolca tavuğumuzun üzerine döküyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Şimdi sizler için ben şöyle göstereyim. Tadına da bakayım. Patatesleri çıtır çıtır oldu. Tavuğu da lokum gibi pişti. Gerçekten oldukça lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Tavukla yaptığım için çok daha pratik oldu. Çok daha çabuk oldu. Tavuğunu da marine ettiğimiz için ayrı bir lezzet verdi arkadaşlar marinasyon. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da lütfen beğenmeyi unutmayın. O değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Bir dahaki pratik, değişik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.